Merhaba arkadaşlar. Burak'la Minecraft'a hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere şimdi Gravity Gun ve Mutant Creature modunu size şey yapacağım. Şimdi lazım olanlar Mutant Enderman hatalı yani hiçbir şey kıpramıyor bile. Mutant Zombie, Mutant Creeper. Meh, yavru. Heh. Tamamdır. Bir tane köylü alalım. Bu ne alalım? Başka herhalde bir şey yok. Başka. Büyük ihtimalle bak. Tamam, bir tane şey yapmam gerekiyordu da. İşte bu kadar. Böyle bir mod. Çıkalım. İlk olarak bunu yapayım. Bu daha kolay yapılıyor bu turuncu Gravity Gun. Ama bunun mavisi de yapılıyor bazı maddelerle. Ama şey olarak da yapabiliyorsunuz. Ben maddeleri tanıtamam şimdi. Başka şey mesela bunu yıldırım üstünde bu turuncuyu bu maviye dönüştürmek için turuncuyu alıp böyle üstünüze bir tane yıldırım düşecek. Bu turuncu Gravity Gun'ı da üstünde böyle tutacağınız öyle, bu da maviye dönüşecek. Ama ben olsam Nether yıldızıyla yapardım işte. Bu Gravity Gun'lar böyle işe yarıyor. Bunu böyle kaldırıp geri bırakabiliyorsunuz da. Bunu böyle alıp böyle atabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Bunda böyle iki tanesini falan kaldırabiliyorsunuz. Böyle böyle bakın. Böyle. Öbüründe ise olmaz o. Öbüründe tek bir tanesini kaldırabilir. Böyle atabilir. Pek özellik fark etmiyor. İşte şunu boş verin. Bu bitti bu şeyimiz. Gravity Gun şeyi. Şu sırada mod tanıtım yaptığımızı söylemiştim. Sırada mutant neydi? Mutant zombi. Bakınız böyle bir şekilde böyle vurabiliyor. Benim şeyim neden böyle? Açık. Bir dakika durun ya.
Atarım seni. Has game mode. Mode. Bir şey yapmayı unutmuşum ya. Heh. Böyle bir hayvanımız. Gördüğünüz üzere böyle bir şey. Bunu da kaldırabiliyorsunuz ama benden galiba korktu şu anda. Başka yaratalım o zaman. Çünkü benden korktu bu. Merhaba, bak. Bak bana. Lan. Bak. Ya. Hepiniz neden böylesiniz ya? Dalın ya. Dalın sana. Dalsana. İşte. Heh. Böyle bir tane yerden öyle dalma şekli var. Ya bunlar neden normal vurmuyor bana? Nedense vurmuyorlar. Anlamadım. İşte vur. Vur bana. Hadi. Böyle tam yerde vurma şeklini gösterdim bana. Başka bir tane daha vurma şekli vardı. Ya bir dakika ya. Vurma şekillerini bir türlü yapamadım. Durun bekleyin. Ben buradan ne yapacağım ki? Bir tane kılıç alayım vurmak için ya. Oo, nasıl yapacağım o zaman? Of. Bunu yerine koy. Heh, dur vurayım şunu da bir. Dal, gel dal. Bu dalışını biliyoruz. Dalın hava. Ya bir tane havada vurma taktiği vardı. Bir de arkadaşlarını çağır. Kaç. Durun bir dakika. Ah, hadi bunları öldürün. Bunlarla görüş şeylerini yap. Bak böyle yapabiliyorlar. Havaya sizi atıyorlar ve bakın böyle dalabiliyorlar. Arkadaşlarını da çağırabiliyorlar. Durun ben arkadaşlarını çağırmak zorunda kaldım. Gördüğünüz üzere böyle köylüleri öldürecekler. Arkadaşlarınızı çağırın ya. Bebekler. Çağırın arkadaşlar. Hadi. Zombiler arkadaşlarınızı çağırın hadi ya. O vuruşu da... Heh. Çağırdı gördüğünüz üzere. Bakın kafaları böyle oluyor. Ve nereden çıkıyorlar? Zombiler çağırdıkları... Bir dakika ya.
Bir daha çağırın. Havada vurma taktiğini gösterdim. Yerde vurma taktiğini de gösterdim. Şimdi öldürmeye gelelim. Bunu böyle öldürdüğünüzde ya bu böyle çok zor ölür ya. Ne yaptı? Ha. Durun bir dakika. Ben bunu yakacağım. Yakma şeyi burada. Neyin yerine koyayım? Heh. Yakalım ya. Bir şey göstereceğim mi size? Önce ne veriyorlar diye. Aa, yanmıyor değil mi? Heh. Böyle yakıyoruz. Daha çabuk ölür diye yaptım.
Hayır, onlardan
Heh. Şimdi yakalım onu. Heh, tamam. Şimdi ölme ihtimali vardı ama olmadı. Dur.
Üstüne bir şey ekliyormuş üstüne.
Hı. Artık ölsün hadi ya. Öf. Yakıp öldüreceğim ben bunu. Yan. Heh, ölsün, bekleyin. Heh, öldü ve içinden bu çıktı. Bu şey ha, görmüştünüz. O zombi böyle yere vurup yerden böyle şeyler püskürtür değil mi? Bu da size o özelliği kazandırır. Böyle vurabilirsiniz ama canı şey, bakın böyle şey yapılıyor. Şimdi size mini creeper. Bu da bu dev creeper'lardan çıkar. Bu bize atar. Bu da patlar ama. Bu da böyle bir yaratık. Bunu alalım şuna. Hadi dal bana. Dal. Böyle yapar. Patlar. Ama bakın gördüğünüz üzere ölmedi. Normalkiler hemen yok olurdu. Ama bunda öyle bir şey olmuyor. Hadi çek beni. Çek.
Canı çok gidince az kalınca yapar.
Çek beni hadi. Çek. Dur, canını götürmemiz gerekiyor bayağı bir.
Canı az kalınca yapar de.
Canı az kalınca yapar bu hareketi. Bizi kendine doğru çeker ve beyazlaşır da.
Çok dal tara tara dal.
Heh. Heh. Ve bizi kendine doğru çekiyor. Gördüğünüz üzere kaçamıyorum ve patlıyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şey çıkarıyor.
Bunun içinden Creeper Minion çıkıyor.
Bunun içinden de mini creeper çıkıyor bundan. Ve böylelikle evcil bir creeper'ınız oluyor. Böyle bir şey.
Ama tabi böyle değil. İsim yazıyor tepede Creeper Minion diye.
Bakın.
Ama yine patlıyor.
Hayır, bizim oluyor ama yumurtadan çıkarsa da.
Ama bizim oluyor. Şey, isim soruyor bize.
Sormuyor.
Ay, sormuyor. Şey, yumurtadan çıkınca bize şey yapıyor. İşte bizim oluyor.
Bizim oluyor. Üstünde ismi yazıyor.
Üstünde isim yazıyor. Of, işte öyle.
Creeper Minion diye.
Clipper Minion. Böyle. Ama bu bir şey yapmaz. Vurmadıkça bakın. Böyle bir şey çıkıyor işte ondan. Ve de
Silah, silah.
bu da silahı. Bayağı o kadar da güçsüz bulmaz.
Yumurtasını kırınca kendiniz çıkardı. Yumurtasını kırınca.
Bu bir tane demir kılıç kadar vurur bu şey. O kadar da şey değil, patlatabiliyoruz.
Patlayabilir.
Böyle.
Tam tersi.
Pıçık.
Ama bug'lı.
Gördüğünüz üzere. Ama bug'lı oluyor. Bakın mesela. Bakın. Dur bir dakika. Heh, bak şu an orada bug'a yakalanıyorum. Bakın. Bug'lı. Gördüğünüz üzere. Bunda ama normalde survival modda olsaydım
Bak şimdi.
bu şeyin canı azaldığı bir kere şey yapabilirdim.
Canı anca çoğalınca olur.
Canı çoğalınca anca şey yapabilirdim. Bir daha atabilirdim.
Bak şimdi şeylerini bir de şu, bir de gece.
Patlatabilirdim yani.
Hayır hayır, çağırmasını.
Şimdi ne hangisini göstersem? Gravity yapmıştım. O zaman bu kadar mı desem ki ya? Öf. Başka mod yok muydu? Heh. Durun. 1.4.6'da eklendi, bunu biliyorsunuz ki.
İyi.
Neden böyle? 1.4.6'da 3D itemlarımız oluyordu. <sighs> Yeni çıktı 1.4.6, 1.4.5'ten sonra. Bu şeyde 1.4.5 kullanıyorum ben. Bu modunu yükledim ben. Bunu da göstereyim. Bakınız 3D gördüğünüz üzere.
Yo, normalde sadece 1.4.6'da vardı bu.
Normalde 1.4.6'da vardı. Durun bir dakika. Kır. Bunu göstereyim size. Bakın böyle. İşte. Aa dur, kılıcın çok güzel bir görünümü var. Hem de durun bir dakika, özellik basayım. Özelliğinizde eskiden görünmüyordu ama artık görünecek.
O mod değil, o mod değil, o mod değil. O mod değil salak.
Ha yok, o mod değildi.
İyi günler.
Bunu böyle, ay bir dakika, bunu böyle attığınızda böyle görünüyor ve iyi günler herkese.